Genç, dinamik ve uzman yazılım ekibimizin son teknolojiyle geliştirdiği yazılım çözümleriyle hizmetinizdeyiz. Yolcu ve mobil uygulamasıyla hızlı ve güvenle taksiye erişim. İnternet ve telefonla kolay randevu. En güvenilir teknolojiler kullanarak akıllı tabletlere hızlı ve pratik giriş işlemleri sağlıyoruz. Servis merkezimizde sıcak karşılama, güvenlik kurallarına uygun alanlarda güvenli park. Servis merkezimize gelen her aracın servis müdahalesi öncesi durumunu gösteren fotoğrafları çekilir. Deneyimli kadromuzla çıkabilecek sorunları önceden belirleyip en iyi çözümleri sunuyoruz. Servislerimizde yeni montaj, demontaj, tamir, güncelleme işlemleri yapılır. Güncel yazılım uygulamalarımızla taksi ve yolcuyu hızlı ve güvenle buluşturuyoruz. Uzman teknik personelimiz modern cihazlarımızla aracın bütün işlemlerini tamamlar. Araçların konum bilgileri ve taksimetre ücretleri TUHİM merkezine anlık olarak gönderilir. İşlemleri tamamlanan aracın evrakları da hazırlanır ve araç sahibi geldiği gibi güler yüzle yolcu edilir. Taksi hayatımızda bir sorun değil, konfor oluyor. Yolcu mobil uygulamasıyla hızlı ve güvenle taksiye erişim. Taksiciliği teknolojiyle yeniden tasarladık. Taksiyle müşterinin ortak buluşma noktası olmaktan gururluyuz. Misyonumuz insan odaklı kaliteli hizmet.